Toplum içerisinde Allah sevdiği kulunu yanına erken alır diye bir söz var. Bu sözün doğruluk payı var mıdır?
Allah sevdiği kulunu yanına erken alır. Vallahi böyle bir şey yok yani Kur'an-ı Kerim. He?
Teselli cümlesi gibi bir şey. Yani sevdiğimiz insanlar erken ölünce o şekilde teselli ediyorlar yani.
O herhalde herhalde teselli cümlesidir. Ama şu olur yani, Allah, bir insan Allah için canını verdiği zaman, mesela Allahü Teala'nın koyduğu bir kural vardır. Kim bir iyilik yaparsa ona onun 10 katını veririz. Siz canınızı Allah yolunda canınızı veriyorsanız Allah bunun karşısında ne verir? En az 10 katı vermesi lazım. Ve daha fazlası. İşte onun için Allah yolunda ölenlere ölü demeyin diyor. Canını verdiği için Allah ona cana can veriyor. Onlar Allah katında rızıklanırlar ama tabii siz bilemezsiniz diyor. Şimdi Allah sevdiğini kulunu erken alır meselesinin bir karşılığı yok ama canını Allah yolunda veren insanların alacakları karşılıkla ilgili ayetler var. Evet.